Anne ve babalarını bir gecede kaybederek kimsesiz kalan altı kardeşin dokunaklı hikayesini konu alan Sahipsizler, ikinci bölümüyle yirmi Kasım Çarşamba akşamı izleyici karşısına çıkıyor. Star T V ekranlarında yayınlanan dizide, her biri birbirinden farklı karakterlere sahip kardeşlerin hayatta kalma savaşı, duygusal anlarla ekran başındakilere unutulmaz bir deneyim sunmaya hazırlanıyor. Bu bölümde, kardeşler yaşamlarını sürdürebilmek adına Haşmet'in evinin kömürlüğüne sığınıyor. Küçük yaşlarına rağmen güçlü birer lider olan Azize ve Cemo, diğer kardeşlerinin ihtiyaçlarını karşılayabilmek için fedakarca hareket ediyor. Ancak bu zorlu yolculukta onları bekleyen en büyük sınav, birbirlerini kaybetmeden hayatlarına devam edebilmek. Azize ve kardeşleri zor zamanlar geçirirken, çevredeki diğer karakterler de kendi mücadelelerini veriyor. Babasının otoritesine meydan okuyan Yusuf, çocuklara yardım etmek için elinden geleni yaparken, Yavuz ise Azize'yi bulmaya kararlı bir şekilde çocukların saklandığı yeri araştırmaya devam ediyor. Öte yandan Balım'ın aniden ortadan kaybolması, kardeşlerin arasına büyük bir panik havası yayıyor. Kardeşlerin bu zorlu süreçte nasıl bir yol izleyeceği ve sırlarla dolu bu hikayenin nereye varacağı, izleyiciyi merak içinde bırakıyor. Dizinin etkileyici kadrosu da hikayenin gücünü artırıyor. Hazal Subaşı ve Kaan Miraç Sezen'in önderliğindeki oyuncu kadrosunda Doğa Bayram, Ece Bağcı, Umut Kaplıca, Züleyha Yıldız gibi isimlerin yanı sıra Reha Özcan ve Sacide Taşaner gibi usta oyuncular da yer alıyor. Yönetmenliğini Cem Karcı'nın yaptığı ve O G M Pictures tarafından hayata geçirilen dizinin senaryosu Selin Arapkirli ve ekibi tarafından yazılıyor. İkinci bölüme ait yayımlanan fragmanda Süheyla'nın Azize ve kardeşlerini apartmandan kovma çabaları dikkat çekiyor. Yusuf'un gidecek kimseleri yok anne sözleri ise izleyenlerin yüreğine dokunan bir diğer an oluyor. Sahipsizler, hem görsel hem de duygusal anlamda derinlik sunan bir hikayeyi izleyiciyle buluşturuyor. İkinci bölümde yaşanacak sürpriz gelişmeler ve kardeşlerin azim dolu mücadelesi, ekran başındakilere unutulmaz bir deneyim yaşatacak gibi görünüyor. Bu duygusal hikayeyi kaçırmamak için ekran başında yerinizi alın. Beğeni ve yorumlarınızı bizlere en kolay destek için kullanabilirsiniz.